Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere petek kolber çalışmasını anlatacağım. Daha önce tekli kolber çalışmasının videosunu çekmiştim. Eğer kolber çalışması ile ilgili hiçbir fikriniz yoksa önce tekli kolber çalışmamızın videosunu izleyerek fikir sahibi olabilirsiniz. Daha sonra petek kolber çalışmasını da izleyerek buradaki yönergeleri takip ederek aynı işlemleri uygulayabilirsiniz. Öncelikle biraz kuracağım. Ondan sonra size detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben biraz oluşturdum. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Önce petek görüntüsünü vereceğim şekli ayarlıyorum. Ayarladığım noktaya toplu iğne tutturacağım. İğneleyerek üzerinden devam edeceğim. Bazı arkadaşlarımız çizerek çalışıyor ama ben toplu iğneyle çalışmaktan daha çok keyif alıyorum. Daha özgür hissediyorum kendimi. Gideceğim noktaya kadar tırnaklardan ilerliyorum. Daha sonra yerimi belirleyip oraya toplu iğne tutturuyorum. Toplu iğneyi tutturduğum noktada ipliğimi sabitlemiş oluyorum bir nevi. Oradan hemen yapacağım tırnağa girip iplik sayımı, yani bu arada kullanacağımız o iplik bacak dediğimiz kısımları üç iplik olarak çalışıyorum. Dördüncü ipliği üzerine sarma olarak devam ediyorum. Çift sayı kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer tek sayı kullanırsak geriye dönemeyiz. Şimdi petekleri kurduğumuz zaman biraz, e, arada boşluklar olacak. Bazılarını yarım saracağız, yarısından geriye devam edeceğiz. Onun için çift sayı yapmanız çok önemli. Eğer tek sayıda bırakırsanız geriye dönemezsiniz. Şimdi üç bacağı attım. Üzerine sıra sıra sarmam lazım. Sarmalar çok özenli olmalı arkadaşlar. Arada iğnenizin ucuyla yerleştirebilirsiniz. Sarmaları eğer üst üste sararsanız veya çok aşırı sıkı sararsanız çirkin bir görüntü elde edersiniz. İpliklerinizi boğmadan ama bol da bırakmadan, üst üste bindirmeden makara görüntüsünde görünümünü elde edebilecek şekilde sarmalısınız. Yarısına kadar saracağım. İğneyi attığınız noktaya kadar sarmanız çok önemli. Çünkü iğneyi attığınız nokta sizin petek görüntüsünü oluşturabileceğiniz noktadır. İğnenin olduğu noktaya kadar sardıktan sonra diğer peteği nasıl oluşturacağınıza karar vermelisiniz. Karar verdikten sonra oraya da iğne tutturacağım. Orada şu an yaptığım noktada iğneye ihtiyacım kalmadığı için çıkarttım. Şimdi yeni peteği kurmak için öncelikle hesap ediyorum. Nereye atmalıyım? İpliğimi çekerek yerini belirledikten sonra önce bacaklarımı oluşturacağım, atacağım. Ondan sonra iplerimi çekerek toplu iğnemi hemen takacağım.
Sarmaya başladım arkadaşlar tekrardan. Bakın ben öncelikle ipliği ileriye atıyorum. Daha sonra geriye çekiyorum. Bakın ileriye atıyorum ipimi. Sonra iğnemin ucuyla geriye çekerek yerleştiriyorum. Tekrar iğnemin olduğu noktaya kadar saracağım. Daha sonra tekrar petek görüntüsünü elde edebilmek için. Bu arada petek görünümünü elde edebilmek için arkadaşlar ya beşgen petek yapmalısınız ya altıgen yapmalısınız. Pek kareyi pek tavsiye etmiyoruz. Zaten yuvarlağı elde etme şansımız yok. Ara ara bazı noktalarda üçgen olarak gelebilir. Ona yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bazı noktaları üçgen geçebiliyoruz. Kare olmaması için gayret gösteriyoruz. Ama bazı noktalarda da kare denk gelebilir. Bakın şimdi şuradaki görüntü kare gibi duruyor ama bunu bir sonraki aşamada ben oradaki o kare görünümünü biraz daha esneteceğim. Nasıl esneteceğim? Bir sonraki aşamada çekeceğim, esneteceğim. Bazı noktalarda denk gelebilir ama hususi olarak bazı işlemelerde görüyorum. Mesela kare çalışılmış. Açıkçası çok da doğru bulmuyorum. Çünkü çalışmanın adı zaten petek. Peteğin görünümü ya beşgen olabilir ya altıgen olabilir. Aslında altıgendir ama hadi biz işlemelerde beşgen de kullanıyoruz. Mümkün olduğunca petek görüntüsünü verdiğiniz zaman işlemeniz daha doğal, daha orijinal dokulu duruyor. Tabii tercih yine sizin. Petekte de, karede de, üçgende de hepsinde aynı yöntem kullanılıyor. üç tane iplik atımının üzerine sarıyoruz. Bazı iplerin kalınlıklarına göre belki iplik sayısını artırabilirsiniz ama pek eksiltme yapmıyoruz açıkçası. Ben işlediğim iple arasında kullandığım ajur iplerimde de aynı ipliğimi kullanıyorum. Kolber yaparken de aynı ipliğimi kullanıyorum. İplik kalınlıklarımı hiç değiştirmiyorum arkadaşlar. Tek düze bir görünüm seviyorum işlerimde. Sizlere de o şekilde tavsiye edebilirim. Şimdi bakın buradaki üçlüyü de sardım. Burada yeni bir görünüm elde ettim. Bir sonraki atacağım noktamı belirledim. Bakın hesap ediyorum. İğnemi taktım. Toplu iğnemi tutturduktan sonra üç bacağımı kuracağım. üç bacağı kurduktan sonra arkadaşlar üstünü tekrar saracağım. Bu işlem şekli hep aynı şekilde gidiyor. Kolber yapımı birazcık matematiksel işlem gibi düşünün. Hep böyle bir düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Eğer altta desen çizili değilse. Desen çizme işi biraz daha işi uzattığı için ben çok fazla desen çizmeyi sevmiyorum. Açıkçası bir de üzerinde böyle e, düşüne düşüne ilerlemek de hoşuma gidiyor. Daha çok keyif alıyorum bunu yapmaktan. Başta çok zor gelebilir. Çünkü petek yapmak biraz korkutuyor. Öğrencilerimizin de gözlerini biraz korkutuyor. Ama işlemeye başladıktan sonra, mantığını kavradıktan sonra çok keyif alarak yapılan bir işlem ve bulmaca gibi diyorum ben hep. Bulmaca çözer gibi keyif veriyor bir süre sonra.
Şu an burada uyguladığım petek şekli aslında Y bacak diyoruz biz buna. Y bacak tekniğini uyguluyorum. Görünümünde Y şeklini oluşturduğumuz için ikili kolber kurmamız gerektiği yerde, yani sadece iki petek görünümü karşılıklı olarak ilerleyen dar alanlarda tekli kolber kuruyoruz, ikili kolber kuruyoruz, bir de petek kolberimiz var. Benim şu an burada o ara geçişte kullandığım yöntem aslında Y kolber arkadaşlar. O yüzden orada böyle, e, üçgenmiş gibi duruyor. Ama aslında üçgen değil, sadece peteklerin yarıları gözüküyor. Orada tek petek kurmuş olsaydım daha büyük olacaktı peteklerim. O görüntüyü istemediğimiz için ikiye böldüğümüzde de Y görüntüsü elde ediyoruz. Şimdi bakın bir sonraki aşamaya geçiyorum. Artık geniş alanda çalışacağım. Yaptığım işlemde her attığım bacakta bir sonraki atımını hesap etmem lazım. Eğer bir sonraki atımımı hesap etmeden ilerlersem sökmem gerekebilir. Hatalı olduğu zaman gözüme batabilir. Şimdi sürekli deneyeceğiz. Ne tarafa atmalıyız? Sağa atacağız, sola atacağız. Ama bunu önce hayali olarak kuracağız. İğneler yardımıyla ilerleyeceğiz. Şimdi ben önce o orta kısmı kapatmayı planlıyorum. Bakalım birlikte ilerleyelim. Nasıl bir işleme çıkartacağız. Bu arada çok soruluyor. Alt zeminde ne kullanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nasıl bir çalışmadır bu diye. Ben desenimi parşömen kağıdına çiziyorum veya herhangi bir fotokopi almışsam, kullanacaksam A dört kağıdının üzerinde, tek kat A dört kağıdı üzerinde veya parşömen kağıdı ise tek kat parşömen kağıdı üzerinde desenim oluyor. Altlı üstlü ince, en ince masa örtülü naylonlar satılıyor. O naylonları kullanıyorum. Bir kat altına bir kat üzerine koyuyorum. Arasına desenimi yerleştiriyorum. Eğer büyük bir çalışma yapacaksam onu iğneliyorum. Telliyorum. Tel olarak çalışıyorum ama küçük bir çalışmaysa bunu zımba yardımıyla da yapabilirsiniz. Zaten üzerine deseni dikerek çalıştığımız için çok da sıkıntı olmuyor, kaymıyor. Naylon olduğu için zaten yeteri kadar gergin ve sert oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın tamamen kenarlardan bağımsız bir beşgen kurdum. Kenardaki kordonları atmadım. O ortadaki yuvarlağımın üzerine tutturdum. Kendi içinde aslında bir kolber oluşturdum. Şimdi bu kurduğum petek o ortadaki geçişimi sağlayacak aslında benim alt ile üst arasındaki bağlantıya köprü oluşturmuş oldum bir nevi. Üç bacağı attıktan sonra tekrar üzerini sarıyorum. Dar alanda çalıştığım için ellerim arada kamerama çarpıyor. Arada böyle bir ekranda titremeler olabilir.
Evet, sarmaya devam ediyorum. Kolber birazcık zahmetli, biraz zaman alan bir işlem. Ama işimizi de tamamlayan, bütünleştiren bir çalışma. Olmazsa olmazımız. Kolberleri yapmazsak ya işlediğimiz işlemeyi paftanın üzerinden kaldıramayız. Bu şekilde devam ettim. Bakın şimdi burada nasıl bir çalışma yapabilirim? O aradaki aralığım gayet büyük. Ne tarafa atmalıyım ki ben onu çok net bir çalışma elde edeyim. Bu arada yaptığımız peteklerin büyüklükleri ortalama aynı olmalı. Çok büyük atarsak toparlayamayız. Çok küçük atarsak böyle kargacık burgacık bir görüntü elde ederiz. Onu da istemiyoruz. Bakın şimdi hep iğne takarak bir sonraki aşamayı hesap edersek işlemeden önce bu bize yol gösterir. Şimdi buradan bakalım. Oraya attığımızda evet, burada güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyorum. Tekrar üç iplik atacağım. Yeniden saracağım. Şimdi bacak atımını tamamladım orada. Bu arada kalan küçük boşluğu kapatmak istiyorum. Tekrar oraya dönmek istemiyorum. Hesap ediyorum nasıl atsam güzel olur. Çünkü çok dar bir alan. Eğer orayı genişletmiş olursam ilerideki peteklerimi bozacağım. Orayı feda ediyorum bir nevi. Oraya küçük bir bacak atımıyla tamamlayacağım. Hemen oraya küçücük bir bacak atıp kapatalım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Geniş alandaki kolber yapımını anlatmak istiyorum aslında size. Şu an iğnelerimin takılı olduğu yer geniş alan. Bu kısmı hemen kapatıp çıkalım. Evet, şimdi geniş kolberimin olduğu yerde, geniş alanımın olduğu yerde başlıyorum tekrar sarmaya. Az önce de söylemiştim. Önce ileriye atıp geriye doğru iğnenizi kaydırarak yerleştirirseniz sarmalarınızı muntazam bir sarma elde edersiniz. Bakın üst üste bindiği zaman ne kadar karışık duruyor. Hemen düzeltmemiz gerekiyor. Birkaç tane sardıktan sonra düzeltirim nasılsa demeyin. O zaman muhakkak bir bozukluk olacaktır. Tutturamazsınız. Bakın şimdi tam üçgenimi oluşturuyorum şurada. Tam ortasına getirdiğimde bir sonrakinin bacaklarını kurmam lazım ki petek görüntüsünü elde edebileyim. Altıgen peteğimi başka türlü oluşturamam. Şu an tam ortadayım. Ortadan hemen düz bacağını çıkartıp diğer peteğimin temelini oluşturuyorum. Tekrar üç iplik atacağım oraya.
O üç iplik benim bir üst sıradaki peteğimin yarısını oluşturmuş olacak neredeyse. Birbirinin ortasına denk gelen yerlere atıyoruz. Arkadaşlar mümkün olduğunca, hatta asla diyeyim, hiçbir birleşim noktasını birbirine denk getirmeyin. Bahsettiğim olayı şimdi göstereceğim size. Bu kısmı sararak ilerleyelim. Birleşim noktaları birbirine denk geldiği zaman zaten kendi içerisinde bir ayrım noktası var. Diğer bacağı atacağımız zaman için bir uzatıyoruz. Şimdi birleşim noktaları birbirine geldiği zaman geri dönüşlerde, kapatmalarda o noktalar açık kalıyor. O noktaların açık kalması da bizim hiç işimize gelmez. İşimizdeki o birleşim noktaları çok belli oluyor. Çok bariz göze batıyor. Bakın şimdi tam bu noktaya geldim. Bu noktaya başka bir atış gelmemeli. Buradan sadece bir tane ipliğim uzantı olarak çıkmalı. Bahsettiğim şey. Şimdi iğneyi aldığım noktadan sadece bir ipliğim, yani diğer peteği oluşturacağım ipliğim uzamalı. Ben oraya tutup getirip üstteki sıranın bağlantısını asla atmamalıyım oraya. Bakın şu an burada bir peteğimi oluşturdum. Bir iğne daha takıp hemen o peteğin üçgenini kuracağım. Bakın çektim. Hemen oraya bir peteğimin köşesini daha kurdum. Şu an çok düzgün bir petek elde ettim arkadaşlar. Yani aslında gözümüzün korktuğu kadar zor bir işlem değil ama biraz meşakkatli, hani düşünerek gitmek gerekiyor. Düşünmeden hareket ettiğiniz zaman sökme ihtimaliniz çok yüksek. Hızlı, acele acele değil de sakin sakin yapmakta yarar var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde çalışıyorum. Çizim yapmıyorum dediğim gibi. Desen çizmiyorum. Yani petek desenlerini çizmiyorum. Petek deseni çizmek sadece zaman kaybı gibi geliyor bana. Ama eğer siz zorlanırsanız bunu yapmakta, böyle petek çizimini deseninize hazırlayıp altta deseni görüp onun üstüne işleyebilirsiniz. Peteklerin birleşim noktalarına teller alıp o aldığınız teli kasnak vazifesi gördürüp benim şu an kullandığım iğneleri kullanmayıp o tellerin arasından iplerinizi yürüterek de yapabilirsiniz. Bu şekilde çalışma yapan arkadaşlarımız da var. Ama ben ve öğrencilerim, yani şimdiye kadar anlattığım, derslerimde gösterdiğim bütün öğrencilerim bu yöntemi kullanıyor. Biz iğnelerek çalışıyoruz. Şimdiye kadar hiç sorun yaşamadık.
Arkadaşlar ben burada işlemimi bitirdim. Şimdi size geri dönüşünü göstermek istiyorum. En azından bir miktar. Buralardan geriye dönüş yapacağım. Oraya tekrar bir kurgulama yapacağım. Çünkü kolber çok fazla uzun sürecek. Ama üstünü nasıl kapatacağımı da size anlatmak istiyorum. Şimdi ipliğimi orada sabitliyorum. Orada küçük bir atım yaparak kolberimi tutturacağım. Yalnız burada şeye dikkat ediyoruz. Bakın altından, iplerimin altından geçerek ipleri birbirine gerdiriyorum. İğnelere sakın dolamayın. O zaman yaptığınız işlemler sökülür. Evet, yeteri kadar büyük gelmedi gözüme. Bir tırnak daha yukarıya çıkartacağım. Bazı yorumlarda yazıyorsunuz benim kolberlerim söküldü neden olabilir falan diye. Burada yaptığınız işlemde ipleri birbirinin altından üstünden geçirmek yerine sanırım e, tutturulan iğnelerin üzerine sarıyorsunuz. Ondan kaynaklı oluyor olabilir. Şimdi hemen burada, burada kenardan başladığım için arkadaşlar dört atım yaptım. beşinci bacağı sararak gidiyorum. Çünkü hmm, içeriden gelerek değil de dışarıdan yeni bir atımla başladım. Ondan kaynaklı oldu. Hani burada kafanız karışmasın neden burada fazla atım oldu diye. Çok küçük olduğu için de önemsemiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın yaptığım yerin üzerini tamamlayarak gideceğim. Herhangi bir bacak atımı yapmayacağım burada. Her köşeye geldiğimde diğer ipliğe geçiş yapacağım. Bağlantısını kuracağım. Sadece sararak gidiyorum. Artık bacak atışları yapmıyorum. Bakın hemen diğer ipliğime geçtim. İyice orada köşedeki ipliğimi yerleştirdim. Aynı şekilde sarmaya devam ediyorum. Sadece sarmalarınızı özenli sarmaya dikkat edin. Eğer muntazam sararsanız işiniz hakikaten çok güzel olur. Evet, şöyle biraz daha yaklaştıralım ki sizler de rahat görün. Bakın arkadaşlar, sarmalarınız çok net olmalı. Atımlar hemen hemen aynı boyutlarda olmalı. Mümkün olduğunca özenli çalışırsanız yaptığınız işi bittikten sonra izlediğinizde keyfini siz alacaksınız. Belli bir süre sonra çok fazla iğnelere de ihtiyacınız olmayacak. Bir ya da iki iğneyle işi götüreceksiniz. Bakın köşeye kadar geldim. Artık iplik atacağım yer kalmadı. Hemen diğerine geçtim.
Bu köşe bağlantılar çok önemli arkadaşlar. İplerinizin hem düz gelmesi önemli, hem sararken muntazam olması önemli. Burada elime ters geldiği için sadece yönünü değiştireceğim. Her bir atım aslında bir diğerini destekliyor. Bakın şimdi burada iki ileride oradaki iğneyi almıştım. Orada biraz böyle aşağıya kaydı gibi duruyor. Oradaki ipliğimi petek kurup da yukarıya çektiğimde şu an işlediğim yerlerdeki o yayvan görüntü de düzelecek. Şimdi az sonra onu göstereceğim size. Orada da bir petek kuracağım. Peteği kurduğumda oradaki kolberlerin nasıl kendini toparladığını daha iyi göreceksiniz. Şu an ipliğin olmadığı, iğnenin olmadığı yere geldim arkadaşlar. Yerleştirdim, köşemi oturtturdum. Şimdi burada sararak devam ediyorum. Tam ortasına kadar saralım. Sardıktan sonra yeni hem peteğimizi kuralım. Artık üstünden gideceğim yollar bitti. Ya aşağıya dönüp e, yaptığım yerlerin üstünü kapatmalıyım. Ya da ileriye doğru devam edip kolberlerimin oluşturulmasını tamamlamalıyım. Ben burada kolberlerin oluşturulmasını tercih ediyorum. Çünkü kapatma işlemi zaten olur. Halihazırda buradayken kolberlerimi kurmak daha mantıklı. Sizler de büyük çalışmalar illaki yapıyorsunuzdur. Mümkün olduğunca peteklerinizi oluşturduktan sonrasında devam edin üstünü kapatmalara. Eğer peteklerinizi önden oluşturursanız daha kolay olur. Bakın şu an çektim. Ben orayı çekince o aşağıdaki peteklerim kendine geldi. Evet, şimdi iğnemi takıyorum arkadaşlar. İğnemi takıp tekrar kolberlerimi oluşturmaya devam edeceğim. Buradan sonrası da petek kolber, Y kolber, bazı yerlerde tekli kolber olarak benim işlemem de devam edecek. Sizler de işlemenizin sizden istediği şekliyle deseni okuyarak hareket ederseniz arkadaşlar eminim çok güzel kolberler çalışacaksınızdır. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur sizler için de. Takıldığınız konularda yorum kısmına sorularınızı ekleyebilirsiniz. Ben sizlere dönüş sağlarım. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. İyi seyirler.